Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta yaratıcı modundayız. Evet, bakın burada Alex var, Steve var, bir de köylü var arkadaşlar. Ee, şimdi ben buraya basacağım ve bir tane kitaplardan mesela Alex veya Steve veya köylüden birisi gelecek arkadaşlar. Onları bu mavi beyaz beyazın içinde yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, buraya geldiğimizde arkadaşlar peki abone olun. Yani tıklayalım ve like atın ve like atmayı da unutmayın. Ve zil işaretine de basın arkadaşlar. Beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. yirmi kişilik bir aileye yaklaşıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi çekelim. Onu da yapmaya başlayalım. Bakalım ne gelecek. Bakalım. Köylü geldi arkadaşlar. Köylü yapacağız. Vay, yapı olarak köylü yapacağız. Tamam abi. Köylerin bacakları. Şöyle şunlardan kullanmak istiyorum. Bacaklarını. Nasıl yapsam? Şöyle üç blokluk olsun. Ayakları hatta birazcık ortaya yapayım. Hı. Allah, yanlış yaptım arkadaşlar. Heh. Şöyle üç blokluk yapıyorum. Tamam. Şimdi şuraya bir tane daha böyle. Şuraya da dolduracağız arkadaşlar bence. Köylünün ayakları böyle beraber olacak. Tamam. Şöyle aynısını tekrarlıyoruz. Şimdi bacakları, şimdi şeyini yapalım arkadaşlar. Pantolonunu yapalım. Tamam. Şimdi şöyle. Tabii şunu böyle yaptığım için, şu grileri koyduğum için oraya hala gri koyacağım arkadaşlar. Yani de kafaya kafaya kadar oraya onu uzatacağım. iki üç üç oldu. Bence beş yapsak olur. Tamam, burası şimdilik beş oldu arkadaşlar. Şimdi griyi getirelim. Burada daha fazla mı yaptım ya? üç, dört, beş. Tamam, yok. Tamam, şurayı da aynısını yapalım.
Tamam. Şimdi köylünün bacakları böyle olacak arkadaşlar. Ellerini nasıl yapacağım diyorsunuz. Aslında birazcık daha uzatacağım ben bunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı blok daha uzatalım. Tabii hem gövde hem bacakları yapacağım. Sonra da kollarını da bir yerden bağlayacağım arkadaşlar tabii ki de. Önce böyle bir yapalım bunları. Tamam. Burada. Arkadaşlar bir de bir şey daha söyleyeceğim. Yaparken söyleyeyim bir de. Ee, tek blok macerası yaşayacağız. Tek blok videoları da çekmeye başlayacağım. Abone ve like atmayı kesinlikle unutmayın ve devam edelim yani. Şimdi bu tamamen böyle oldu. Şimdi kolları. Acaba diyorum şuradan da gitse mi griler böyle her tarafa. Bence de güzel bir şey olabilir. Sen yumurta mı bıraktın? <laughs> Yumurta bırakmış. Arkadaşlar tamam. Buraya da bir blok uzatacağım. Tamam. Şimdi kolları böyle oldu. Aşağı doğru inecek. Arkadaşlar. Aslında aşağı doğru inerken önce şu kolu yapalım. Şöyle isteyeceğim. Buraya bunu da üç kol yapmam lazım. O zaman birazcık daha büyüteceğim kollarını. üç blok daha yok. Bir blok genişleteyim. Bir blok daha genişleteyim. Tamam. Öbür tarafını da aynısı yapalım. Tamam. Kol şimdi aşağı doğru inebilir arkadaşlar.
Tamam. Tamam, bunu böyle yaptık. Tabii çok kötü bir görüntü oldu ama zaten şey yapacağız. Devamı da yapıyorum zaten ya. Hı, şu arka taraflar çok kötüymüş. Tamam. Doğru mu yapıyorum ya? Bir yerde yanlış mı yaptım ben? Hı, yok yok yapmamışsın. Tamam, şimdi şunları böyle getirmek istiyorum. Buraya kadar. Hatta şunu sileceğim. Böyle buraya doğru gidecek. Şimdi geldik bu kısma. Dur bakalım. Buradan tabii ki de bakarak yapacağım. Öbür taraftan. Tamam, şimdi o zaman bir blok şöyle koyacağız. Sonra şöyle böyle böyle herhalde dört defa falan mı gideceğiz ki? Yok, çok fazla. Heh. Böyle hatta bir blok daha uzatıp şurasıyla birleştireceğiz arkadaşlar. Ya. Tamam, birleşti de. Şuradan şöyle doldurmaya başlayalım. Aynısını öbür tarafa da yapacağım. Yapacağım. Tamam.
Ne oluyor ya? Ha, öbür taraftan korkuyormuş benim. Hmm. Ya ben de bir yatak alacağım arkadaşlar ya. Böyle akşam durmak kötü oluyor. Yatak. Ha. Yat uyu, yat ya yatağa. Heh. Yatak kuralım. Şimdi bakalım daha devam ediyoruz tabii ki de. Hmm. Güzel olmuş ya. Bunlar tamam, üç olmuş. Şurasını bununla dolduracağız. Tamamen zaten ondan sonrası da böyle. Tamam, birazcık iki blok burası uzadı ama olsun ya. Şimdi biraz daha bir üst daha yapacağım. Ondan sonra kafaya geçeceğim. Tamam. Kafaya da geçelim. Sanki bir yerde hata mı var ya? Dur, hayır buradaymış. Tamam. Şimdi kafasına geldik. En önemli yerlerden biri kafa. Hmm. Kafası için bir blok ama yok ya. Yok ya. Bir blok yok. Terakotalar güzel durabilir ama açık yünlü beyaz terakota var. Hmm. Zaten köylüyü kahverengi bloktan yapacağımızdan dolayı bunu da bundan yeşil gözlü oluyordu. Tamam. Dur, beyaz da beyaz da alalım. Beyaz da alacağız. Beyazımızı da alalım. Tamam. Terakota nasıl gözüküyor? Tamam, güzel gözüküyor ya. Bunun için ideal. Tamam. İçin tamamen terakotalarla, ay işte kahverengi kahverengi betonla dolduracağız arkadaşlar.
Burnunu yaptık. Burnu komik göründü ha. Vallahi tam burnu komik göründü arkadaşlar. Bunda birazcık daha kafatasını büyüteceğim. Çünkü bir sorun var da ondan dolayı birazcık daha kafatasını büyütelim. Baksanıza bu ne lan? <laughs> Bu ne ya? Böyle daha güzel durdu öbür tarafıyla yani. <laughs> Bu ne ya? Neyse biz görevimizi yapmaya devam edelim arkadaşlar. Komik göründü ama ha.
Sevgili meslektaşlarım,
Tamam, olmuş gibi oldu sanki arkadaşlar. Bitti, köylümüz de bitti, bir garip şuraya doğru bakıyor. Nereye bakıyorsun köylü? Tamam. Neyse. Köylü oraya doğru bakıyor. Arkadaşlar. Şimdi yaptık. Kitabı yaptık. Git be kitap. Git. Bizi zorlattın. Bizi zorlattın. At. Git. Git kitap. Tamam. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Ve zil işaretinizi de basın. Beni çok mutlu edersiniz. yirmi kişilik aileye yaklaşıyoruz arkadaşlar. Tabii yumurta da buna dahil bence. Atalım. Gelmedi. Sonsuz. İşte bu. Atalım. <laughs> Arkadaşlar sonuncusu da böyle gitsin bakalım. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Ve bay bay.